Baba, hastanede herkes şu vergi memurlarını konuşuyor. Mesele ne?
Ne kadar zaman geçti. Sanki dün gibi. O kadar çok hasta tedavi ettim ama ilk hastamı hiç unutmadım. Öyle önemli bir vaka olduğundan değil. O gencecik kız iyileştiğinde burası bana evim gibi geldi. Şimdi evimi kirletiyorlar. Yolsuzluk, vergi kaçırma. Bu adamlar boşuna gelmedi buraya. Üstüme bir leke atacaklar belli.
O işler o kadar kolay değil baba.
Ticarette bir kuru iftira bütün her şeyi yerle bir edebilir.
Tamam baba, haklı olabilirsin. Benim ticaretten ne kadar anladığım tartışılır. Ama sakin olalım, düşünelim. Bir çözüm yolu bulabiliriz.
Ben buldum. İstifa edeceğim.
İstifa mı edeceksin? Ne diyorsun baba sen, ne istifası ya?
Bana bu kumpası kuranlar ben devam edersem daha beterini de yaparlar. Çünkü acıları var, öfke var.
Süleyman amca bu kadar kötü olamaz.
<laughs> Öyle mi düşünüyorsun? Öyle bir yapar ki şaşarsın. Ben arkadaşımı tanırım.
Teslim mi olacaksın yani onlara? Hı? İşlemediğin bir suçu mu üstleneceksin baba? Böyle olmaz baba. Sen koskoca Ziyanur Denizoğlu'sun. Sana istifa edip gitmek değil, kalıp sonuna kadar savaşmak yakışır. Sen merak etme. Bir çözüm yolu bulacağız. Tamam mı?
Suçluyum oğlum. Suçluyum. Meydanı bunlara boş bıraktığım için, gözümün önünde olan kötülükleri görmediğim için suçluyum. Bu suçu da ancak bu hastane için en iyi olan şeyi yaparak telafi edebilirim. Kendim için değil.